Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Malzemelerimiz bir kuru soğan, yarım kapya biber, yarım demet maydonoz, yedi sekiz tane biber, bir yemek kaşığı salça, tuz, pul biber, karabiber, kimyon, bir su bardağı pirinç ve yarım fincan yağımız var. Evet, doğrama işlemimizde bir tek maydanozumuz kaldı. Yıkadığım pirinçlerim var, bir su bardağı. Doğranmış malzemeler. Salçamız, tuzumuz, pul biber, karabiber ve kekiğimi, sıvı yağ, biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağı ekliyorum, yarım fincan kadar. Şöyle karıştırıyoruz. İyice özleşsin birbirine. Şöyle. Biberlerin ağzına kesim yapıyorum. Şöyle iri iri olsun. Ağızlarını kapatsın diye. Biberlerimizi alıyorum tek tek. Tatlı kaşığıyla yapsam daha iyi. Sakin oluyor. Evet, şöyle. Şöyle bir tane domates ekliyorum. Düzenlice böyle dümdüz koyacağım. Hafif üstüne tuz serpiyorum. Bir su bardağı sıcak su serpiyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Şöyle koyuyorum. Kapağını kapatacağım. Pişti. Sunuma geçeceğim şimdi. Evet, pişti zeytinyağlarımız. Soslu olunca daha güzel oluyor. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.